Şimdi son dönemde en önemli hareketlerden bir tanesi döviz hesaplarıyla e, Türk lirası olarak mevduat hesaplarının arasındaki bir denge vardı. Bu dengenin nasıl değişeceği Türk lirasının pozisyonunu da belirliyor. Yani yalnızca bankaların kendi arasında sattıklarından ötesinde bu değişim de e, talep de çok önemli. Peki bu talep içerisinde Sayın Komutanımız dedi ya, ben yerli ve milli olarak mevduata durmaya karar verdim ve onu tutmaya karar verdim.
Ama zarar ediyorum yani.
İşte onu söyleyeceğim. Niye devletinin yanında ve para biriminin yanında olan insanı korumakla ilgili adım atmayız? Ben orada faiz konusundaki tek şeyim o. Yani tek e, farklı düşündüğüm nokta o. Türkiye'de yalnızca sanayinin alacağı kredi mi e, düşüneceğiz? Yoksa Türkiye'nin genelindeki insanların birikimlerinin de değer kaybetmesi düşünmeyecek miyiz? Yani olayımız başından beri sanayideki kişilerin alacakları kredi. E zaten ben söyleyeyim size, sanayici alacağı kredinin faizini de malı üstüne ekleyerek satıyor.
Kaç kişiler? Vallahi
E peki diğer vatandaş ne yapacak ya? Diğer vatandaşın pozisyonu ne olacak? O neyi satacak? Devletine güvenmiş, bankaya parasını koymuş, enflasyon olmuş yüzde otuz, yanındaki akıllı adam dövize alıyor, satıyor, alıyor, satıyor, zenginleşiyor. Öbürü diyor ki ben devletimin yanındayım diyorsunuz ve siz para kaybediyorsunuz. Ya devlet önce bunu korur ya. Devlet önce koruması gerekeni korur. Bugün baktığınızda Türkiye'de ihracatla ilgili bir sıkıntı mı var? Üretimle ilgili bir sıkıntı mı var? Veya Türkiye'nin iç pazarında bir durgunluk mu var? Yok. O zaman korumamız gerekenlerden bir tanesi, ilk aklımıza gelenlerden bir tanesi, en çok fazlasıyla değişimi körükleyecek olan insanların kendi parasına güvenini kaybetmemesi değil mi? Bakın ben öbürlerine iş değilim. Yani büyük ekonomistler var Türkiye'de. Her şeyi çok biliyorlar. Onlar bu işin çözümünü bulurlar. Ben bir yalnızca vatandaş olarak devletine güvenmenin bedelinin
Güvenenlere ödetme.
güvenenlere çıkartılmayacağı bir sistem istiyorum kardeşim. Tek istediğim nokta bu. Bunu nasıl sağlıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz onu bilmem. Ama yapın kardeşim. Yani bunu da şu andaki yapabildiğimiz tek şey faiz. Başka mı bir e, opsiyonunuz mu var? Başka bir opsiyon mu düşünüyorsunuz? Bunun için özel bir duruşunuz mu var? Koyun onu. Beni ezdiriyorsanız öbüründe para kazanmasını engelleyin o zaman arkadaş. Yani ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Bakın bir kez daha söylüyorum. İkincisi, Bütün bu olaylar yaşanırken şimdi hepimiz böyle, ben yıllar önce iki bin on sekiz yılında bugün Onur'u da attım. Bir tane köşe yazısı yazmıştım. Feda Yılı diye bir yazı yazdım. Beni üzenlerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Sonuçta paranız devale olduğunda aslında yıllarca biriktirdiğiniz bütün kazanımlar da beraber gidiyor. Şimdi biz şöyle diyoruz ya, Türkiye üç senede işte yüzde sekiz, sekiz, sekiz atıyorum yüzde yirmi beş büyüdü. Arkadaş bir tane şey geliyor. Devalüasyon gibi böyle bir şey oluyor. Bir dolar hareketlerindeki bir şeyi tutturamıyoruz. Yüzde otuz beş para birimimiz değer kaybediyor. üç sene, üç sene çalıştığımızın hepsi hurra geri. Gayri safi milli hasılada geliyorsunuz tam on bin dolara. üç sene çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, hurra iniyorsunuz tekrar e, dokuz bin, sekiz bin dolara. İnsanların enerjisinin boşa gitmesi kadar üzüldüğüm bir şey yoktur. Bu ülkenin enerjisi neden boşa gidiyor ya? O yüzden de bir feda yılı diye bir yazı yazmıştım. Hatta örneğimi de Beşiktaşlı değilim ama Beşiktaş'tan vermiştim. Ya bu ülkenin insanları artık öyle bir noktaya geldi ki iki bin on sekizde de bunu niye yazdım? iki bin on sekizde tehdit ediyorlardı yani sizi dolarla terbiye edeceğiz falan diye bu harekatlar öncesinde tehditler vardı ya Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ya kardeşim bizim ülkenin saldırılacak bir tek noktası var. Türkiye'ye gerçekten savaş ilan edemezsiniz. Türkiye'nin askeri gücü bulunduğu pozisyon saldırılamayacak kadar güçlü. E o zaman terör de bitiriyorsunuz. Kaldı kalan ne? Sayın Erbakan dediği gibi ekonomi. O zaman ekonomideki bütün kırılganlıklarınızı bu üç senede oturacaktık, düzeltecektik. Bu üç sene boyunca ne yapacağımıza karar verecektik. Çünkü şöyle bir şey vardır. Bütün savaşlar yanlış yığınaklanma ve lojistik hatalarından kaybedilir. Dünyanın bütün büyük savaşlarının kaybediliş nedeni yanlış yığınaklanma ve lojistiktir. İsterseniz İkinci Dünya Savaşı'na bakın, isterseniz Birinci Dünya Savaşı'na bakın, isterseniz Napolyon'a kadar gidin. Hep böyledir. Eğer bir kurtuluş savaşı yapacaksak bunun lojistiğini oluşturmak zorundaydık. Parayı koyarız kenara, tasarruflarımızı devlet olarak yaparız, politikalarımızı belirleriz, bir planı topluma açıklarız, ondan sonra ne yapacağımızı ortaya çıkar ve yaparız. Bakın ben bildim bileli kendimi diyorum. elli dört yaşındayım. Babam, babamdan gördüğüm kadarıyla beraber geldiğim kadarıyla bu ülkenin kaderi bu olmamalı.
Bu ülkenin üreten insanlarının çabaları ve enerjileri bir günde gitmemeli. Yani benim borsam, benim borsamın değeri bu kadar aşağı inmemeli. Toplam bütün borsanın değeri Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir tane yer olmamalı. Benim şirketlerim değersiz mi? Benim şirketlerim önemsiz mi? Hayır. Ama pozisyon olarak yaratılan yere bu noktaya getiriyoruz. Yapacaklarımızı beraber yapalım. Yapacaklarımızın mücadelesini de beraber yapalım. Üzüldüğüm yalnızca kendime değil ki. Dar gelirliyle ilgili zaten yapılması gerekenleri yapacaktır. Ama toplam bütün birikimimiz gitti. Yani yalnızca tasarruflarımız değil, borcumuz arttı bir gecede. Sonuçta bu ülke T L kazanıyor, dolar borç ödüyor. Yani daha fazla T L'yi dolara çevirip borç ödeyeceğiz. Ne yaptı? Bir gecede borcumuz arttı. Ne arttı? Bütün şeyler aşağı doğru indi. Milli gelirimiz aşağı doğru inen, indi. O zaman oturacağız hep beraber, şapkamızı önümüze koyacağız. Bunun yalnızca bizimle, şahsımızla, AK Parti'yle, M A K Parti'yle, M H P'yle falan da alakası yok bu işin. Bir arkadaş grubuylaydık bugün, ona, onlara söyledim. Bu dedim bütün olayları konuşurken aynı gemiye insanları bindirmeyi başaramadık. Gerçekten aynı gemiye binemedik. Hani hep böyle bir tabir kullanıldı ya, hep aynı gemideyiz falan diye. Tamam, aynı gemiye binmediniz. Ama aynı denizdesiniz be kardeşim. Bu denizde fırtına var. Sizin tekneniz ayrı olabilir. Sizin geminiz ayrı olabilir. Ama bu fırtınada hepimiz batacağız. Tamam, bizim gemide değilsiniz kardeşim. Binmeyin de. Anladık. Siz bu gemiye binmeyeceksiniz. Ama bu fırtınalı denizde siz sağ kalacağınızı falan mı zannediyorsunuz? Benim gemim batacak. Sizin geminiz çok daha iyi falan mı zannediyorsunuz? Bu vatan toprağı, bu, bu deniz, bu vatan toprağı, bu deniz kardeşim. Bütün kaynaklarımız, bütün kaynaklarımızın içindeki her şey eriyor. Ben bakıyorum. İşte Sayın Bakanım, bir dönemin şahidi. Bir dönemin şahidindeki olaylar yaşanırken, yani bütün olayın nedeni o dönemin Cumhurbaşkanı'nın Sayın Başbakanı anayasa kitapçığını fırlatması mı? Yani anayasa kitapçığı havada uçunca şey mi oldu? Yani Türkiye'deki bütün sistem mi çöktü? Ama ondan önce yaratılan hatırlıyor musunuz yazıları? Ondan önce yazılan çizilenleri, ondan önce konuşulanları, on, o dönemde yaşanan konjüktürü, o dönemdeki bölgede yaratılacak olan savaşları ve diğerlerini hesaba katmadan yalnızca havada uçan anayasa, anayasa mı Türkiye'nin ekonomisini batırmıştı?
Tabii.
Ya ben neler görmedim. Sayın Başbakan'la ilgili o dönemde yazılanları, çizilenleri hala utanarak hatırlıyorum.
Tam bir itibarsızlaştırma.
Ama
Ecevit'le ilgili.
Sayın Ecevit de rahmetli.
Ecevit'le ilgili neler yazılmıştı rahmetliyle ilgili. O dönemde yaşananların, o dönemleri yaşananları keşke Masum Bey bize yalnızca ön safhasını değil arkasında anlatsın. Manipülasyonların, hangi bankaların hangi bankalara para transferi yapmayarak sistemi çökerttiğini de anlatsaydı. Ve toplam ortada dönen paranın büyüklüğünün ne kadar küçük bir para olduğunu ve bu küçücük para yüzünden sistemin nasıl sıkıştığını anlatsaydı.
Yazar kasayı kimlerin attırdığını anlatsa.
Ya işin politik kısmına girmiyorum.
Aynen.
Hani e, saha kısmına girmiyorum.
Aynen aynen. Doğru.
Saha kısmına girmiyorum. Bir de şunu söyleyeceğim ya, en sonunda onunla bitireyim. Ya lütfen şu dar gelirli insanlara akıl vermekten vazgeçin ya.